Bu nasıl iş? Aman yarabbim! Ben ne yapmışım? Tövbe! Tövbe! Beni affedin. Demek ki o yılanlardan da aşağı bir mahlukmuşum ben. Kaçın buradan! O mecusi bu yılanlardan da zalimdir. Kaçın, kaçın!
Hayır. Kaderimin beni düşürdüğü bu yolda sonuna kadar direneceğim.
Korkunçtur o. İşkencenin başındasınız daha. Siz direndikçe büyük bir iştahla yeni sahneler yaratacaktır. Dayanamayıp ölenlere bile tecavüz etmiştir o. Hadi gelin. Gelin size yol göstereyim.